Selamünaleyküm, merhaba. Efendim bakın ben size hani üniversitede gördüğümüz hani böyle psikolojik dersler olsun, hastalıklar bilgisi dersleri olsun, sarı kantarondur, bitkisel tavsiyeler vesaire, onun stresle ilgili başa çıkma yöntemleri falan söylüyorum. Hani e, Martin Seligman vesaire, pozitif psikolojinin kurucusu gibi gibi şeyler. Şimdi bakın efendim, İslamiyet'te iki şey var benim sevdiğim. Tevekkül mesela vardır. Tevekkül ne demektir? Elinden geleni yaptıktan sonra işin neticesini Allah'a bırakmak. Yani bir okul okuyacaksın ya da bir iş yeri açacaksın. Elinden gelen her şeyi doğru dürüst yapacaksın. Ondan sonra işin neticesini, yani sana iyi kar getirmesi, zarar etmesi vesaire, onun neticesi kime ait? Allah'a ait. Şimdi bunu neden söylüyorum? İslamiyet'te fiili dua diye bir şey var. Yani Müslüman olmasanız dahi bu yapmanız gereken bilimsel bir şeydir mesela. Yani fiili dua nedir? Sizin iyileşmeniz için mesela bir şey duydunuz ya benden. Ben dedim ki strese karşı bazen elinizde olmayan sebepler, dış sebepler olabilir. E, kendinize hakim olabilirsiniz. Ne yapın? Kendinizi rahatlatmak için e, sarı kantaron alın mesela. Değil mi? Sarı kantaron çayı için ya da uykuda zorlanıyorsunuz melisa papatya çayı için. Siz bunu duydunuz, ne yapacaksınız? Elinizden geleni yapacaksınız. Alıp bunları deneyeceksiniz, değil mi? İçeceksiniz. Bu nedir? Kendinize bir şifa vesilesidir. Şimdi Allah'tan şifa isterken kalkıp da olumlu bir şey duyduğunda bunu alıp içmeniz sizin için ne, nedir? O duanın geçerli olması için bir şarttır. Yani bunlar çok önemli. Onun harici kalkıp da siz denilenleri ya da uzmanların söylediklerini yapmadığınız takdirde elinizi kaldırıp Allah bana şifa ver ya da ben stresten kurtulmak istiyorum demeniz nedir? Geçerli değildir ve bu duanız kabul olmaz. Ne var? Ee, mesela siz hani bir adam ne yapıyormuş? Deniz kenarında deniz yıldızlarını topluyormuş. Ee, onlardan e, hani bir tanesini teker teker alıp o yüzlerce deniz yıldızını alıp denize atıyormuş. Şimdi bunu neden söyledim? Ona da demişler değil mi? Hani sen bu kadar yıldızı, deniz yıldızı nasıl atacaksın, ne fark edecek falan. Eline alıp bir deniz yıldızı ne yapmış? Suya atmış. Bak diğerleri için değil ama bunun için çok şey fark etti demiş. Yani bunu size söylememin sebebi şu. Siz çevrenizdeki herkese ulaşamayabilirsiniz. Etrafınızda akrabalar vesaire. Ama üç beş kişiye ulaşmanız size ne yapacaktır? İnsanlara dokunmanızı sağlayacaktır. O açıdan benden ya da işin uzmanlarından, yani ben, ben de uzman olmadığım şey söylemiyorum zaten. Duyduğunuz şeyleri alıp yapın ve uygulayın ve çevrenizde yayın. Bu sizin için önemli bir mevzu. Anneniz için, aileniz için, çevrenizdeki babanız için vesaire. Onun harici ne var? Bakın Yunus Emre'nin de güzel bir sözü var. Diyor ki biz diyor e, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz diye. Yani bizim e, bölüşüp tok olmamız, yani güzel bilgileri, güzel maddi manevi anlamda şeyleri birbirimize bölüşmemiz lazım. Yoksa diğer türlü insanların böyle zarar gördüğünü bile bile ya da hastalık olduğu ya da yani strese boğulduğunu bile bile bu gibi şeyleri paylaşmamak çok da doğru değil. Şunu düşünün, size bir insanın faydalı bir